C H P'de aday gösterilmediği için küsüp de televizyonlara, gazetelere veya internetlere çıkıp çıkıp da atıp tutuyorlar ya C H P'ye. Bunlar aslında küskün müskün değil. Bunlar Kılıçdaroğlu'cu arkadaşlar. Eğer Kılıçdaroğlu kazansaydı seçimi, bu şeyi, e, kurultayı, bunlar yerinde kalıp başkaları başka yerlerde bu sefer de görevden alınacaktı. Belki tam İmamoğlu görevden alınacaktı. Belki Mansur Yavaş görevden alınacaktı. Tamam mı? E, siyaset aslında böyle bir şey olmasına rağmen veyahut da kamuda yükselmek de böyle bir şeydir. Birisi gelir oraya müdür olur. Ondan sonra görevden alınır bir gün. Başka bir iktidar gelince bu onun işine gelmez tabii ki. Alırlar o öteki adamlar kendi adamlarını koyarlar. Bu aman yakar yıkar mahkemeye verir. Efendim ki bulunmaz Bursa kumaşı olarak kendisini gösterir. Yaptıklarını anlatır. Yapamadıklarını değil. Ya bir yere geldiysen elbette yapacaksın yani. Şimdi sen bir belediye başkanısın. Bir köprü yaptıysan, bir alt geçit yaptıysan, bir kavşak yaptıysan, bir otel yaptıysan, bir lo, efendim lokal yaptıysan, bir e, huzur evi yaptıysan yapmayacak mıydın ya? Ne yapacaktın kardeşim? Tavla oynamaya mı geldin? Tabii ki belediye başkanıysan bunları yapacaksın. Yaptıklarını anlatırlar. Yapamadıklarını anlatsana. Ne yaptın? Şimdi İzmir uzay şehri mi oldu? Avrupa şehri mi oldu? Dünya şehri mi oldu? İşte İzmir İzmir. Yani memnun olan da var, olmayan da var. İstanbul'da İstanbul. Siyaset bu aslında. Bu kadar basit. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim.